Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Özcan Deniz ve ailesinden yepyeni tatil görüntüleri getirdim. Ee, ailesiyle birlikte Göcek'te tatil yapan yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz tatilin tadını oğluyla geçiriyor ve işte tatilden olan özel görüntüler videomuzda bulunmaktadır. Eşi Samar Dadgar ve oğlu Kuzey ile birlikte muhteşem bir tatil yapan ünlü oyuncumuz bu görüntüleriyle sosyal medyada beğeni topladı. Eğer sizler de sevilen oyuncularımızın yaz tatilinden ilk görüntüleri anında görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.